Soğuk Savaş'ın bitiminden sonra daha çok devlet odaklı ve devletin askeri güvenliğine vurgu yapan güvenlik kavramlarının yetersizliğine yönelik genel olarak akademik ve politika yapma dünyasında bir şikayet oluştu. Bu güvenlik kavramının yetersizliğinden hareketle güvenlik kavramını nasıl genişletebiliriz ve aynı zamanda derinleştirebiliriz yönünde tartışmalar vardı. E, güvenlikleştirme e, kavramı işte Soğuk Savaş'ın tetiklediği bu güvenlik anlayışlarının yetersizliği e, ve e, kötü etkilerinin tartışıldığı ortamda ortaya çıktı. Güvenlikleştirme esas olarak bir konunun nasıl normal siyaset alanından alınıp güvenlik alanına taşındığını ve bunun sonuçlarıyla ilgilenir. Güvenlikleş bir konunun bir güvenlik konusu olarak ele alınmasını bir söz eylemi olarak görür. Örneğin <clears throat> ekonomik bir konunun ya da çevresel bir konunun bir güvenlik konusu olarak ele alınması, bu konunun tartışılma şekline, bu konuyu tartışmakta yetkiye sahip olan aktörlerin özelliklerinde vesaire nasıl etkileri olduğuna odaklanır. Bir konu güvenlik konusu olarak ele alınırsa iki temel savı vardır güvenlikleştirme yaklaşımının. İlk olarak e, güvenlik konusu olarak ele alınırsa bir konu normal siyaset alanından olağanüstü siyaset alanına taşınır. İkincisi de e, bu konuyla ilgili e, yapılan eylemlerde, üretilen politikalarda olağanüstü e, eylemler ve politikalar meşru hale gelir. Dolayısıyla kısacası güvenlikleştirme yaklaşımı konuların e, normal siyaset alanından güvenlik alanına taşınmasına eleştirel olarak yaklaşır. Örneğin bunu en iyi göç konusu ile e, örneklendirebiliriz.
Ee, yine e, Soğuk Savaş'ın bitiminden sonra doksanların başından itibaren e, göç konusunun Avrupa'da ve Batı'da güvenlikleştirildiğini görüyoruz. Bir göç tehdidinden bahsediliyor, insan akınından bahsediliyor, e, bunun e, nasıl durdurulacağından bahsediliyor. Dolayısıyla göç aslında insani ve ekonomik bir e, süreç iken e, bir yöneldiği ülkenin e, toplumsal yapısına, kültürel dokusuna bir tehdit olarak ve durdurulması gereken bir olgu olarak gösteriliyor. Bunu e, tabii aynı zamanda e, on bir Eylül'den sonra terörizmle ilişkilendirilerek de e, güvenlikleştirilmesi yapıldı göç olgusunu. E, böyle olunca da e, şimdi e, sınırda e, görevli e, güvenlik ve emniyet mensuplarının nasıl e, daha çok e, askeri yaklaşımlar benimsediğini, sınırların muhafazasına, e, savunulmasına, bu dış ülkeden gelecek işte e, füzelere ya da çeşitli askeri tehditlere yönelik değil, normal sizin bizim gibi insanların, hatta Amerika'da gördüğümüz gibi on sekiz yaşını doldurmamış çocukların da bir tehdit olarak görüldüğü ve sınırların onlara karşı muhafazasının çok önemli bir şey, ölüm kalım meselesi olarak sunulduğunu görüyoruz. Bu da dediğim gibi çeşitli olağanüstü politikaları meşru kılıyor. Örneğin Amerika'da e, çocukların ailelerinden ayrıldığını, hapis gibi koşullarda tutulduğunu ve bu tip politikaların ülkenin güvenliği için esas olarak gösterildiğini de görüyoruz. Bu sebepten e, bir konunun güvenlik konusu olarak ele alınmasının e, bu tarz e, olumsuz etik sonuçlarını da göç örneği üzerinde gayet net olarak gördüğümüzü düşünüyorum. Türkiye'de de e, beka söylemi bu güvenlikleştirme söz eylemlerine çok iyi bir örnek olarak verilebilir.
Biz de e, şimdiye kadar olmadığı derecede bekadan bahsediyoruz. Beka söylemi hem e, siyasi olarak e, bir e, rakiplerine yönelik üstünlük elde etmek amacıyla çeşitli siyasi aktörler tarafından kullanılıyor. E, beka söylemi aynı zamanda genel olarak topluma bir endişe ve korku yayarak e, var olan e, rejimin ve yönetim sisteminin desteklenmesi yönünde e, bir e, destek elde etmek için de kullanılıyor. Türkiye'de e, bu beka söyleminin yaygınlaşmasını da güvenlikleştirme e, yaklaşımında güzel bir örnek olarak incelenebileceği düşüncesindeyim.